CRI Türk Haber.
İyi günler sevgili dinleyiciler. CRI Türk Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunuyoruz. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı 15 Temmuz'daki darbe girişiminin hazırlık toplantılarının yapıldığı evleri kiralayan ve Adil Öksüz'le birlikte Mart ve Haziran 2016'da Amerika'ya giden 12 kişi hakkında gözaltı kararı çıkarttı. Şüphelilerden 6'sı gözaltına alındı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, FETÖ'nün darbe girişimine ilişkin soruşturma kapsamında 15 Temmuz gecesi Akıncı üssünde olduğu gerekçesiyle tutuklanan Kaynak Kağıt Anonim Şirketi'nin eski genel müdürü Kemal Batmaz'ın 11 Temmuz'da Adil Öksüz'le birlikte Amerika'ya gittiğini, 2 gün sonra yine Öksüz'le Türkiye'ye döndüğünü ve darbeyi yöneten isimler arasında olduğunu belirledi. Öksüz ve Batmaz'ın Akıncı Üssü ve Atatürk Havalimanı'ndaki görüntüleri ortaya çıktı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, FETÖ'ye ilişkin dini kavramları kullanarak genç nesilleri ifsad eden, onları robotlaştıran bu örgüt sadece bize değil, varlık gösterdiği tüm ülkelere karşı büyük bir tehdittir dedi. Erdoğan, en son Suriye ve mülteci meselesinde olduğu gibi en temel insani hakkı konusunda sınıfta kalanların ders vermesine tahammül gösteremeyeceklerini de söyledi. Başbakan Binali Yıldırım, banka yöneticileriyle dün akşam yaptığı toplantıda üretimi, yatırımı, ihracatı, istihdamı, kısaca kalkınmayı desteklemek amacıyla başta KOBİ'ler ve esnaf olmak üzere müşterilerinize destek olun. Finansman imkanlarına ulaşmalarına yardımcı olun. Çarşı pazara yakın durun. Teminatlandırmada makul davranın, kredi vermeye, ekonomik faaliyeti desteklemeye devam edin ifadelerini kullandı. Bir gazetecinin Amerika Dışişleri Bakanlığı yetkilisinden Fethullah Gülen'le ilgili farklı bir açıklama geldi. Bu konuda ne söyleyeceksiniz şeklindeki sorusu üzerine Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, 15 Temmuz darbe girişiminin arkasında FETÖ'nün olduğuna dair Amerikalılarda hiçbir şüphe bulunmadığını, onların bu konudaki istihbaratının da en az Türkiye kadar güçlü olduğunu söyledi. Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi, büyümede yolun sonuna gelen yaklaşık 10 yıldan bu yana resesyon içindeki dünya ekonomisinin önümüzdeki 10 yıllarda büyüme dinamosu Afrika olacaktır dedi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sınıra yaptığı sevkiyatın ardından Milli Savunma Bakanı Fikri Işık ve Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Salih Zeki Çolak sınır birliklerinde incelemelerde bulunuyor. Çin Başbakanı Li Keqiang, Çin'i ziyaret eden Belçika Başbakanı Charles Michel'le Büyük Halk Sarayı'nda bir araya geldi. Li Keqiang görüşmede Çin'in ikili ilişkilere yeni dinamizm kazandırmak için Belçika ile olan karşılıklı saygı göstermeye, eşit davranmaya, somut işbirliğini pekiştirmeye ve kültürel temasları yoğunlaştırmaya hazır olduğunu belirtti.
İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri İyad Medeni'nin sağlık problemleri nedeniyle görevinden istifa ettiği açıklandı. Çin Devlet Müşaviri Yang Jiechi, New York'ta Amerika Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Susan Rice ve Dışişleri Bakanı John Kerry ile bir araya geldi. İki taraf, Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping ve Amerika Başkanı Barack Obama tarafından Çin'de varılan önemli fikir birliği, Çin-Amerika ilişkisi ve diğer iki tarafı da ilgilendiren ortak konular hakkında görüş alışverişinde bulundu. Kanada Vatandaşlık ve Göçmenlik Bakanı John McCallum, ülkeye 2017 yılında 300 bin yeni göçmen ve sığınmacı alacaklarını açıkladı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hua Chunying, Çin'in kimyasal silahların herhangi bir güç tarafından herhangi bir amaçla kullanımına karşı çıktığını açıkladı. Sözcü, Halep'teki çatışmalarda toksit gazı kullanıldığına ilişkin haberler konusunda değerlendirmede bulundu. Hua, Çin'in saldırıya ilişkin kaygılarını ileterek tüm tarafları çatışmaları sonlandırmaya, askeri operasyonlardan vazgeçmeye, diyalog ve istişare yollarıyla anlaşmazlıkları çözmeye çağırdı. Suriye'de yaşanan iç savaşta İran Devrim Muhafızları emekli generallerinden Zakir Haydari'nin Halep'te öldürüldüğü bildirildi. Çin ekonomisi büyümenin orta üstü yüksek hızla devam edeceği yeni normal dönemine girse de dünya ünlü şirketlerin CEO'ları bu konuya iyimser yaklaşıyor. Son veriler ekonominin hükümetin %6,5-7 aralığındaki büyüme hedefini karşılayacağını gösteriyor.
CRI Türk Ekonomi.
Yaz saati uygulamasının devamlı olmasıyla Borsa İstanbul'da işlem saatleri değişiyor. Borsa 14 Kasım'dan itibaren 18.10'da kapanacak. Piyasa beklentilerine ilişkin araştırmalar yapan Sentix'in anketine göre Avro bölgesinin 12 ay içinde dağılma olasılığı artarken İtalya para biriminden ayrılması en muhtemel ülke oldu.
CRI Türk Spor.
Şampiyonlar Ligi B grubu 4. maçında Napoli'yi konuk eden Beşiktaş sahadan 1-1 beraberlikle ayrıldı. Quaresma'nın 79. dakikada penaltı golüyle Kara Kartal büyük fırsat yakaladı. Ancak 82'de Marek Hamsik'in beklenmedik golü maçın skorunu ilan etti 1-1. UEFA'nın kulüp organizasyonlarında geçen sezon Türkiye'yi temsil eden Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş toplam 58.553.013 avro gelir elde etti.
CRI Türk Hava Durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre ülkemiz genelinin parçalı çok bulutlu, Marmara'nın doğusu, Karadeniz, Doğu Anadolu'nun kuzey ve doğusu, Güneydoğu Anadolu'nun doğusuyla Kırıkkale, Çankırı ve Yozgat çevrelerinin yağışlı geçeceği tahmin ediliyor.
Genellikle yağmur ve sağanak, Karadeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu'nun kuzey ve doğusunda karla karışık yağmur ve yükseklerinde kar şeklinde görülecek olan yağışların Doğu Anadolu'nun güneydoğusuyla Siirt çevrelerinde kuvvetli, Rize ile Artvin'in kıyı ilçelerinde yerel olarak çok kuvvetli olması bekleniyor. Hava sıcaklığı yurdun kuzeybatı kesimlerinde 3 ile 6 derece artacak, güneydoğu kesimlerde 2 ile 4 derece azalacak, diğer yerlerde önemli bir değişiklik olmayacak. CRI Türk Haber Merkezi'nce hazırlanan haberlerin sonuna geldik. Tekrar birlikte oluncaya değin hepinize mutlu bir gün diliyorum. Hoşça kalın.